Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yahlifuna billahi lekum liyurdukum. Vallahu ve rasuluhu ahakku en yurduhu in kanu mu'minin. Elem ya'lemu ennehu men yuhadidillaha ve rasulehu fe enne lehu nara cehennem haliden fiha zâlikel khizyul azim. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala Tebük seferi öncesi, Tebük seferi esnasında yaşanılan münafıklar arasındaki konuşmaları ve seferden sonraki durumu bize haber veriyor. Bunu müminlerin bilmesi mümkün değil. Bizim bilmemiz zaten mümkün değil. Bunu ancak Allah bilir ve Allah haber veriveriyor. يَحْلِفُونَ بِاللّٰهِ لَكُمْ لِيُرْضُوكُمْ. Allah'a yemin ediyorlar sizi razı edebilmek için diyor Rabbimiz. Neyin rızası aziz müminler? Seferden döndükten sonra Ensar münafıkların üzerine yürümüşler. Ne bu sizden çektik, çektiğimiz? Sizin rezilliklerinizden dolayı ayetler iniyor. Allahu Teala bizleri kınıyor. Düşün yakamızdan manasında üzerlerine yürümüşler. İşte münafıklar da yemin etmişler. Yok öyle bir şey ya. Duyduklarınız doğru değil. Biz yapar mıyız öyle bir şey? Biz söyler miyiz öyle bir şey? Biz münafık değiliz ki diye yemin etmişler aziz müminler. Ensar'a yemin etmişler. Şimdi burada Allah-u Teala ikinci cümlesinde buyuruyor ki Vallahu ve rasuluhu ahakku en yurduhu in kanu mu'minin. Eğer mümin olsalardı onlar Ensar'ı ikna etmek için yemin etmezlerdi. Allah'ı ve Resulünü ikna edebilmek için cihada giderlerdi. Bakınız yani Allah-u Teala buyuruyor ki eğer onlar mümin olsalardı emre itaat ederlerdi. Münafık olmadıklarına dair Müslümanlara yemin etmezlerdi. Demek ki aziz müminler, yemin de edilse ne var için, işin içinde? Hile varsa, sahtekarlık varsa Allah-u Teala onu bir kenara bırakıyor. Onların yeminlerine de kanmayın. Peki aynası nedir aziz müminler kişinin? İşidir değil mi? Cihattan kaçtılar, sonra yemin ediyorlar. Müslümanları kandırmak için, Müslümanları ikna etmek için ashab-ı kiramı. Allah-u Teala buyuruyor ki eğer onların gerçek manada mümin olmaları mümkün olsaydı, mümin olsalardı Allah'ı ikna etmek için çalışırlardı. Allah'ı razı etmek için uğraşırlardı. Allah rızası için canlarını ortaya koyarlardı. Resulullah'ın davetine icabet eder, onun yolunda onunla beraber o çileye, o zorluğa katlanırlardı. Onlar mümin değil ki diyor, size yemin etseler kaç yazar?
Vallahu ve rasuluhu ahakku en yurduhu in kanu mu'minin. Allah ve Resulünün hakkıdır diyor. İkna edilmek, rızaları gözetilmek, peşlerinden gidilmek, emirlerine itaat edilmek Allah ve Resulünün hakkıdır. Boşuna siz diyor başka yerde aramayın. Hani Nasrettin Hoca'nın meşhur bir hikayesi var ya, iğnesini düşürmüş, yolda sokakta arıyormuş. Komşusu da yardımcı olmuş, aramış aramış bulamamışlar. Hocam tam olarak nerede düşürdün demiş, hani kocaman yol, sokak. Samanlıkta düşürdüm demiş. Niye burada arıyoruz hocam o zaman? Orası karanlık demiş. İşte aziz müminler, bir insan aramasını yanlış yerde yaparsa bulur mu? Bulamaz. Münafıklar nerede arıyorlar? Çareyi yanlış yerde arıyorlar. İşte Allah-u Teala onlara istikamet gösteriyor. Ey münafıklar! Eğer yemininizde samimiyseniz yapmanız gereken nedir? Men yud'ir rasul fakat ata Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Nisa suresi sekseninci ayet. Resul'e itaat edin. O zaman siz Allah'ı da razı etmiş olursunuz. Boşu boşuna müminlere yalan söylemek, yemin etmek zorunda da kalmazsınız diyor. Resul'e itaat edin. Resulullah gel dediğinde peşinden gidin. Resulullah şunu şöyle yap dediğinde öyle yapın. İşte bu sünnettir aziz müminler. Sünnete tabi olmayan insan iğnesini yanlış yerde arayan insandır. Nasrettin Hoca'nın o meşhur hikayesindeki, fıkrasındaki gibi. Bir insan yanlış yerde ararsa cenneti bulamaz. Küçümserse Allah Resulüne itaati büyük hata etmiş olur. Elem ya'lemu, onlar bilmiyorlar mı ki ennehu men yuhadidillâhe ve rasûlehu, her kim Allah ve Resulüne karşı gelirse, her kim haddini aşarsa, men yuhadid, kim haddini aşarsa, yani buradaki haddini aşmak, men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu, kim kendini bilirse Rabbini bilir. İşte ki buradaki had nedir? Kulun kendini bilmesidir. Kulun haddi aşmamasıdır, sınırı geçmemesidir. Allah ve Resulünün emirlerine itaat etmesidir. Allah'ın emrini yapmayan bir insan haddini aşan insandır. Allah'ın dur kulum dediği yerde durmayan insan haddi aşandır, yani günah işleyen. Kulum onu söyleme. Kul o sözü söylerse, ki burada Allah-u Teala münafıkların o çirkin sözlerini ifşa ediyor. Söylememeleri gereken. Bundan sonraki ayetlerde Rabbimiz bunu daha açıyor. Onların Müslümanlar arasında arkasından söyledikleri o kötü sözleri Rabbimiz ifşa ediyor. Kulum söyleme o sözü dediğinde kula düşen nedir? Haddini bilmesi ve durmasıdır. Kulum yapma bunu dediğinde Rabbimizin kula düşen nedir? Haddini bilen kula düşen nedir? Orada durup yapmamasıdır. Şimdi bugün işlenilen günahlar Bir Avrupa ülkesi kadar belki daha fazla içki içiliyormuş ülkemizde. Kimler tarafından? Ben Müslümanım diyenler tarafından. Edepsizlik, ahlaksızlık. Avrupa'dakiler söylüyor, Amerika'dan gelenler söylüyor. Ya inanın diyorlar, belki orada bu kadar değil. Kimler? Biz Müslümanlar tarafından yapılıyor. Allahu Teala dur diyor, durmuyoruz. Yapma diyor, yapıyoruz. Elini uzatma, içme diyor, içiyoruz. Oynama kumarı diyor, oynuyoruz. Yalan söyleme diyor, peynir ekmek gibi yalan. Üçkağıtçılık yapma, işine hile karıştırma, takla attırıyoruz. Doktora yapıyoruz üçkağıtçılıkta. İşte bu nedir? Haddi aşmaktır. E kulum doğru ol, dürüst ol, edepli ol, ahlaklı ol, namazını kıl, orucunu tut. Bunlar da Allah'ın emirleri. Yapıyor muyuz? Çoğu yapmıyor Müslümanların. Bu da haddi aşmaktır. İşte Rabbimiz buyuruyor ki, onlar bilmiyor mu? Kim haddini aşarsa, kim Allah'ın yap dediğini yapmaz, yapma dediğini de yaparsa, sonuç nedir? فَاَنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدًا ف۪يهَا. Allah Allah. Onun cezası sonsuza dek cehennemde kalmak değil midir? Aziz müminler, bakınız, Ali Baba'nın çiftliği değil İslam. Öyle herkesin kendi kafasına göre at oynatacağı bir mekan, bir din değil bu din. Onu Hristiyanlar yapmış. Allahu Teala onlara sonsuza dek cehennem sizin hakkınızdır demiş. Onu Yahudiler yapmış. Kaybettiniz ey Allah'ın lanetli kulları. Ona da Rabbimiz onlara da bunu söylemiş. Peki bizim farkımız ne? İşte Allahu Teala buyuruyor. Ey kullarım, ey Müslümanlar! Hristiyanların yaptığı gibi, Yahudilerin yaptığı gibi benim emirlerimi takmazsanız, benim yasaklarıma uymazsanız, sınırı aşar, haddinizi aşarsanız, yani kul olarak kalmaz da ilahlık yapmaya çalışırsanız, bu ne demektir peki? Allah'ım senin emirlerin bana sökmez. Ya Rabbi senin yasakların beni bağlamaz. Sen ilahsan haşa ben de bir kendi çapımda ilahım. Beni kendi isteklerin bağlar ya Rabbi. Sen sana uyanlara söyle ne istiyorsan. Benim umurumda değil. Bu manaya çıkar aziz müminler. Bu manaya çıkar ki gerçekten bu büyük bir hadsizliktir. Senin önünde seni sevenler eğilsin ya Rabbi, ben seni sevmiyorum ki niye önünde eğileyim ben? Hiç kendinizi temize çıkarmaya çalışmayın. Adamsanız diyor, Müslümansanız gereğini yapın. Müslüman değilseniz de diyor, bilin sonsuza dek cehennemin sizi beklediğini bilin. Müslüman nedir aziz müminler? Teslim olan insandır. Teslim olan insandır Müslüman. Buna hep aynı örneği verirler. Derler ki teslim olmak nedir? Musalladaki ölü gibi olmaktır derler. Hani teneşire yatırılır ya öyle yıkanması için. Gassal ne yapar onu? İstediği gibi evirir çevirir değil mi?
Orasını burasını yıkar ister istemez. Avret mahallini de yıkar. Şimdi canlı olsaydı o insan müsaade eder miydi? Etmezdi. Ama ölü değil mi? Ölü. Tamamen teslim olmuş bir şekilde. İşte diyor ki alimlerimiz, Allah'a Müslüman kul böyle teslim olmalıdır. Allahu Teala ne derse harfiyen onu yapmalıdır. Resulullah'a harfiyen tabi olmalıdır. İşte teslimiyet budur diyorlar. Yoksa beni bağlamaz ya Rabbi senin emir ve yasakların diyen kul teslim olmayan kuldur. Teslim olmayan kul içinde Allahu Teala elem ya'lemu ennehu men yuhadidillâhe ve rasûleh. Bu ayetler aziz müminler çok dikkat çekici. Hep Allahu Teala ne buyuruyor? Allah ve Resulü, Allah ve Resulü, Allah ve Resulü. Dün de geldi. Bugün de bu ikinci ayetimiz, ikincisinde de aynı Rabbimiz Allah ve Resulü diyerek bastıra bastıra kullanıyor. Kim Allah ve Resulüne karşı haddini aşarsa, ya bizim ilahımız Rabbimiz mi yoksa haşa Resulü de mi dahil? Hayır aziz müminler. Allah'a itaat, Resulüne de tabi olmaktır buradaki amaç. Allah'a itaat, Resulüne tabi. Biraz önce okudum Nisa suresinin sekseninci ayeti. Men yuta'ir rasûle fakat ata Allah. Kim Resul'e itaat ederse o kişi Allah'a itaat etmiş olur. İşte Resulullah'ı devreden çıkardığımızda bu ayetler basa basa onu söylüyor bize. Çıkarmayın onu devreden. Onun sünnetine tabi olun. Kim Allah'a karşı Allah'a karşı haddini aşarsa demiyor Rabbimiz. Allah ve Resulüne karşı haddi aşarsa. Resulüne karşı haddi aşmak ne demektir? Onun sünnetini yaşamamak, yaşatmamaktır. Onun hadislerine gereken ilgiyi göstermemek, onun yaşadığı gibi yaşamamaktır. فَاَنَّ لَهُ işte böyleler için kesinlikle نَارَ cehenneme hâliden fîhâ. Sonsuza dek kalacakları cehennemin narı vardır. Sonsuza dek kalacakları cehennemin narı vardır. Aziz müminler, Müslüman olmak kolaydır ama Müslüman kalmak zordur. Bir kere bir insan Müslüman olduğunda artık kimse onun elinden alamaz o iman İslam'ı diye bir şart yoktur. Ki ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا ثُمَّ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا. Allah-u Teala bunu iki yerde anlatıyor bize. Biri Münafıkun suresinde. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا. İman ettiler, sonra diyor kafir oldular. Sonra küfür de ileri gittiler.
Demek ki imandan sonra küfür söz konusuymuş. Böyle bir tehlike varmış. Ve Rabbimiz bunu da bize haber veriyor. Ey Müslümanlar, ben Müslüman oldum, ben müminim artık. Kim gelirse gelsin elimden alamaz bunu. Hayır diyor. Emre itaat ederseniz o yolda yürürsünüz. Yok, emirleri çiğner, yasakları çiğnerseniz, haddinizi aşarsanız o zaman diyor biz de o emaneti sizden alırız. ذَٰلِكَ الْخِزْيُ الْعَظِيمُ. İşte diyor rezilliğin, alçaklığın en büyüğü budur. Burada neye hitap ediyor Rabbimiz? En büyük alçaklık, yani cehennemdeki en aşağı çukura düşmek böyle bir şeydir. Ve biz biliyoruz aziz müminler. Cehennemin en altında kafirler mi var? Yani müşrikler, Yahudiler, Hristiyanlar mı var? Hayır. Pirincin içindeki beyaz taşlar var cehennemin en aşağısında. Kimdir onlar? Ben Müslümanım diyen münafıklar diyor Rabbimiz. İşte en alçaltıcı azap böyle bir şeydir. Çünkü onların iki tane kötülükleri var. Bir insan ben Yahudiyim dese yaptıkları kötülüklerden dolayı İslam'a hiçbir zarar gelmez. Bir insan Hristiyanım dese yapıp ettikleri İslam'a mal edilmez. Ama değil mi ki bir insan ben Müslümanım diyor, onun yaptığı tüm kötülükler nereye yazılır? İslam'ın hesabına yazılır. İşte bu büyük bir hadsizliktir. Allah'ın şanına, İslam'ın şanına, Resulullah'ın şerefine düşürülen lekedir ve her kim bu lekeyi İslam'a ve Müslümanlara düşürürse işte onun cezası da diyor en büyük cezaya çarptırılmaktır. Diğer Yahudi ve Hristiyanların cezası değil. Bugün bütün dünya lanet okuyor Yahudilere, değil mi? Niye? Yahudi kimliğiyle yapıyorlar onlar. Ama IŞİD diye bir Amerika piyonu var, Amerika uşağı var. İsrail'in yanında dönüyor ama İsrail'e çakıl taşı bile atmıyor. Dönüp dönüp Müslümanları vuruyor. Kimin adına yapıyor bunu? İslam adına yaptığını söylüyor. Ve dünyada Müslüman denilince akla hemen IŞİD'i getirmeye çalışıyorlar ki Müslümanlar böyle kötü insanlardır algısını oluşturmak için. يَحْذَرُ الْمُنَافِقُونَ أَنْ تُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ سُورَةٌ تُنَبِّئُهُمْ بِمَا فِي قُلُوبِهِمْ قُلِ اسْتَهْزِئُوا إِنَّ اللّٰهَ مُخْرِجٌ مَا تَحْذَرُونَ. Münafıklar endişe ediyorlar diyor Rabbimiz. Korkuyorlar. Neden dolayı? O konuştukları, o çevirdikleri dolaplar ortaya çıkacak diye endişe ediyorlar. Çünkü bunu yaşamışlar daha öncesinde. Birbirlerini bazen ikaz ederlermiş. Ya böyle konuşmayın ileri geri. Şimdi yarın bunu Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğunu duyarız. Anlattığını duyarız, söylediğini duyarız. Allah'ı ona haber vermiştir ya da verir.
Ne olacak ya? Der gülüşürler, devam ederlermiş. Kul istehzi'u bu demek. Dalga geçin bakalım siz. Alay edin bakalım siz. Yalan söyleyin bakalım siz. Yapıp yapıp yapmadık deyin bakalım siz. Yok öyle bir şey diyorlarmış. İlk okuduğumuz bugünkü ilk ayetimizde. Müslümanları ikna etmek için yemin ediyorlarmış. Rabbimiz de buyuruyor ki Kul istehzi'u, dalganızı geçin bakalım. Alay edin bakalım. Ve bugün ülkemizde de Müslümanlarla alay edilmek, İslam'la alay etmek karşı taraf için büyük bir zevk aziz müminler. Her buldukları fırsatta İslam'a ve Müslümanlara hem alaycı saldırılar hem dalga geçmeler, onların kendi programlarında küçümsemeler, ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bugüne kadar hep yaşanılan acı gerçekler. İnne Allâhe muhricun mâ tahzarûn. Muhakkak ki Allah o alaylarınızı, o dalgalarınızı, o eğlenmelerinizi ortaya çıkaracaktır. Peki bu çıkaracaktır ne demek? Kıyamet günü ortaya da çıkacaktır. Bugün pek çok şeyi bilmiyoruz biz. Ama Allah biliyor. Bugün olmasa bile Rabbimiz ne yapacaktır? Yarın her şeyi ortaya dökecektir. İşte bütün sırların döküldüğü o gün geldiğinde o gün işte kazananlar da kaybedenler de belli olacaktır. Rabbim bizleri kazananlardan eylesin. Yüce Allah imanımızı kamil, amellerimizi salih eylesin. Rabbimiz kalbimizde manevi hastalıktan eser bırakmasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.